İnsanlık tarihinin başlangıcından itibaren günümüze kadar birbiriyle sürekli mücadele halinde olan iki damar var. Hak ile batıl. Bunlar asla birbirleriyle örtüşmeyecek ve kıyamete kadar bunlar arasında mücadele devam edecek. Bunların isabetle tespiti. Çünkü insan bazen hakkı batıl, batılı hak zannedebilir. Bazen batıl hak suretinde görünebilir. Bazen hak maskesi takabilir. Bu hususta rol yapabilir. Hele bir de bu fitne zamanında olursa hepten birbirine karışmış vaziyettedir. Bu durumda insan ancak Allah'ın yardımıyla şu haktır, şu batıldır diyebilir. Aksi takdirde Allah muhafaza insan bir ömür boyu bir yalanın peşinde, bir batılın peşinde koşar da koştuğu, gönül verdiği, uğrunda mücadele ettiği şeyin hak olduğunu zannedebilir. Allah için yapıyorum der. Allah'ın dinine hizmet için yapıyorum der. Bu millet için yapıyorum der. Bu topraklar için yapıyorum der. Dolayısıyla bu anlamda kullandıkları er- argümanlar farklı farklıdır. Bu hakkı batıldan ayırmanın bir yolu yok mu? Yordamı yok mu? Elbette ki var. Bunu Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde beyan etmiş. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu in tettekullâhe yec'al lekum furqanen. Ey iman edenler, in tettekullah, eğer müttaki olursanız, takva sahibi olursanız, yec'al lekum furqanen. Cenab-ı Hak size hakla batılı ayırt edecek bir feraset nasip eder. Ama bunun yolu takva. Allah ve Resulüne tam anlamıyla ittiba. Ya öyle olacaksın ya da takva sahibi bir zata uyacaksın. Ne alır ya Rabbi? Yani beceremiyoruz da buna layık da değiliz. Cenab-ı Hak bize hakkı hak olarak görmek ve ona tabi olmak nasip eylesin. Batılı da batıl olarak görmek ve ondan içtinab etmek nasip eylesin.